Vitaminler, tedavi ve korunma. Kafes kuşlarında A, D, E, K vitaminleri, tiamin ve biyotin vitaminlerinin noksanlıklarıyla karşılaşılmaktadır. Vitamin noksanlığına bağlı verim düşüklüğü, sağlık problemleri ve karakteristik semptomlar oluşur. Bunlar bilinmediği için yalan yanlış kendi paketlediği ilaçları satan, şirinleyen sahtekarlar mı diyeyim artık bilemiyorum. Siz adına ne dersiniz? Merdiven altı, merdiven üstü her yerde şişeleyip ilaç sattılar dostlar. Vitaminler hayvandaki işlevlerinden ziyade çözünürlüklerine göre iki gruba ayrılır. Bu gruplar yağda çözünür ve suda çözünür. En iyi, en kaliteli vitamin al, bu vitaminleri açığın çıkmasına yardımcı olan araç gereçler verilmediğinde hiçbir fayda sağlamaz. Açık ve nettir. Enzimler yakıt besinler yani karbonhidratlar, lipidler ve protein tarafından sağlanan enerjiyi kullanmalarına yardımcı olan hücrede kıvılcımlar olarak bahsedilir. Bu verilen mamalarda olan her şey tek başına iyidir. Zehir yapmak için 3 araç yeterlidir. Dostlar, herkes size sorunuz olduğunda bir dizi hastalıktan bahseder ve ilaçlar hakkında bilgi verir veya yönlendirir veya doğrudan ilaç satar. Tek kuşunuz var veya bir üretimhane sahibisiniz. Üretim için uğraşıyorsunuz diyelim. Kuşlarınızın arasına dışarıdan kuş sokmuyor dikkat ediyorsanız, dikkat ettiğiniz sürece sorun yaşamazsınız. Dikkat ettiğiniz halde sağlık sorunları, sindirim sorunları, yavru ölümleri ve benzeri durumlardan kurtulamıyorsanız takip etmeniz gereken kişi muhtemelen benim. Çünkü ben size işleyişler, sistemler, oluşabilecek sorunlar hakkında bilgi verir, küçük iyileştirmeler için tavsiyeler veriyorum. Veteriner değilim, ilaç konusunda yetersizim. Veteriner gibi davranarak size ilaç tavsiyesi vermem, veremem. Gelecek sezon üzülmemek için takip ediniz. Hiçbir şey sizin sandığınız gibi masum değil. Dikkat ettiğin sürece bahsi geçen popüler olmuş korku pompalayıp ilaç sattıkları hastalıklar senin kuşlarını bulmaz. Bu çok zor, çok zor ve düşük bir ihtimal. Bu ihtimallerin kapısını ise dışarıdan kuş alırsanız aralarsınız. Birçok şeyi görmezden gelirseniz bu hastalıklar başınıza gelir dostlar. Herkesten kuş alınmaz. Gelelim vitamin, mineral, lipidler, amino asit, enzim, koenzim bu tür konuları sonuna kadar araştırmış, okumuş, sorunları görmüş ve çözmüş biri olarak kuşlarınıza verdiğiniz pahalı vitaminlerin yakıtını veremiyorsanız veya vermiyorsanız göreceğiniz hasta kuşlardan, ölü yavrulardan öteye gidemeyecek ve kaybedeceksiniz. Hayvansal proteinleri kullanın, un kurduna şans verin. Her katalizör gibi enzimler de bir tepkimenin aktivasyon enerjisini azaltarak çalışır ve böylece tepkime hızını çarpıcı şekilde arttırır. Bazı enzimler etkinliklerini göstermek için ek bir bileşiğe gerek duymazlar. Bunlara basit enzim denir. Koenzimler kimyasal grupları bir enzimden öbürüne taşıyan küçük organik moleküllerdir.
Bu bileşiklerden bazıları vitamindir. Riboflavin, tiamin ve folik asit gibi vitaminler vücut tarafından üretilmezler ve besin yoluyla alınmalıdırlar. Örneğin NAD koenzimi kullanan yaklaşık 700 enzim bilinmektedir. ATP nedir araştırabilirsiniz dostlar. Kısaca sade ve ihtiyaca karşılık verebilmek çok önemli. Ben de resim, belge, kayıt çok. Sadece toplamam gerekiyor. Bu geçen dönem içinde inanın birçok kişinin sorununu çok basit yollarıyla çözdük. Çözmeye devam ediyoruz. Ama okumazsanız, dinlemezseniz bu böyledir, kesin nettir, benim bildiğim doğrudur derseniz kaybedersiniz dostlar. Aslında kuşların hasta değil, bir dizi yanlış, yanlış beslenme yüzünden bu haldeler. Mineraller ve vitaminler birbirini hem iyi yönde hem de kötü yönde etkiler. Bu yüzden bu kadar ilaç, kür satılan bu camiada sahtekarlar sarmış durumda dostlar. Yani sizden ricam bu tür konuları paylaşın. Kayıt edin. Not alın. Kanalı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bunların bilinmesini ve görünmesini sağlayın. Ben size ilaç satmıyorum. Kür ve benzeri bir şey satmıyorum. Zaman ve bilgi satıyorum dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.